Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi usulümde harika bir mercimek çorbası tarifi paylaşacağım. Öncelikle tenceremize şöyle 1,5 litre kadar suyumuzu düdüklü tenceremize alıyoruz. 1,5 su bardağı kadar kırmızı mercimeğimizi yıkayıp ilave ediyoruz. Klasik mercimek çorbalarından farkı ise patates ve soğanla da zenginleştirdiğim bir çorba. Biz böyle daha çok seviyoruz. Hem lezzeti çok güzel oluyor, hem kıvamı hem de vitamin değeri çok daha yüksek oluyor. Şöyle küçük bir soğanı küçük küçük içerisine doğrayın. Soğanın tadıyla da mercimek çorbası çok daha lezzetli oluyor. Daha sonra böyle orta boy bir patatesi şöyle gelişigüzel büyük büyük içerisine doğrayın. Çünkü düdüklü tencerede kaynadığı için zaten içerisinde eriyecektir. Patatesim fırladı <laughs> bir parçası. Şöyle koyuyorum. Önce yüksek dereceye vereceğim. Ocağımın en büyük kısmına. Kaynadıktan sonra şöyle 1,5 yemek tatlı kaşığı kadar da tuz ilave edeceğim. Tuzu siz kendi istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Kapağını kapatacağım. Ben kaynadıktan sonra kapağını kapatıyorum. Şimdilik kaynayana kadar böyle bırakıyorum. 30 dakika kadar kısık ateşte kaynatacağım çorbayı. Çorbamın sosu için şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı alıyorum. Öte yandan çorbam hazır. Altını hafif açıyorum. Düdüklüden normal tencereye aldım. Kıvamı şöyle. Şöyle yarım kaşık kadar da tereyağımı alıyorum. Kokusu çıkana kadar kavuruyorum.
Yağım iyice kızardı. Ben şöyle yarım yemek kaşığı kadar domates salçası, siz biber salçası da ekleyebilirsiniz yarı yarıya. Bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar karabiber atıyorum. Bir çay kaşığı kadar da nane atıyorum. İyice karıştırıp kapatıyorum. Sosum hazır. Sosumu çorbama ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Şöyle alıyorum. Servise hazır. Deneyenler için şimdiden afiyet olsun.